Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Tarık. Bugün sizlere bir zombi mod tanıtımıyla geldim. Direkt ismini zombi yapıyorum. Yaratıcı olarak ayarlıyorum. Ne yapalım? Kaynak paketlerinden aktif edeceğiz. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce, modu görmeden önce bir like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Üstüne üstlük nasıl bir mod görmek isterseniz bu kanalda, nasıl bir modun tanıtımını isterseniz yazabilirsiniz. Tanıtımını çekerim. Unutmazsam tabi. Çok unutkan bir insanım. Neyse, zombi mod tanıtımı benim için çok özel bir yeri var. Nedeni sorarsanız, çünkü ilk çektiğim mod tanıtımı bir zombi mod tanıtımıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hadi sen de yüklen artık. Neyse. Birçok modumuz var burada. Bu muydu? Bunu bir aktifleştireceğim de bir şey daha arıyorum. O yoksa budur mod. Bir tık yavaş çalışıyor. Hızlı bir şekilde size göstermek istiyorum ama tam manasıyla göstermek istediğim için bu kısmını da göstereceğim. Hadi biraz hızlı çalış sen de. Tamam. O değil bu. Aynen. Hop, etkinleştirdik. Şimdi buraya geçeceğiz. Tamam, etkinleşmiş zaten bu. Kaynak paketleri kısmından gideceğim. Bunu kaldıracağım. Tamam. Gördüğünüz gibi modumuzun ismi Dying Daisy. Çalışması için denemeleri aktif etmemiz gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Uzun süre önce bulduğum bir moddu çünkü. Şuradan aktif etmek istiyorum ama artık çalış. Artık çalış. Yine de denemeleri aç diyoruz. Buradaki hepsini açacağım. Hangisini açmamız gerektiğini falan da düşünecek kadar şey değilim. Kaynak paketi, davranış paketi aktif. Genelden yaratıcıyı seçtik ve oluştur diyoruz. Şimdi dünyayı oluşturacağız ve neler geldiğini sizlere göstereceğim. O zaman ben dünyanın oluşmasını bekleyeyim. Size göstermeyeyim bunu. Bekletmeyeyim sizi. Neyse ben durdurayım. Geri getiririm. Evet, bir süre bekledim ve oluşturdu artık. Şimdi o direkt bu şekilde bir başlangıça.
Zombi mi? Oho, çok güzel. Başlangıç yerine bakın. Zombi değil bu, normal insan herhalde ama zombi olacak. Şunlar zombi mi? Hemen gideyim de bakayım. Aa, arkadaşlar modun güzelliğine baksanıza. Zombiler adamı yiyor. Kayıt mesela. Araba var burada bir tane. Şöyle topraklarımız var. Burada da bir tane araba var. Burada kule var. Burada da araba var. Zombi mi bu? Yok, silahlı. Ne bu, silahlı insan mı? Zombi mi anlamıyorum ki, yüzünü bir görsem. Yok, insan bu. Peki şu herifler ne ayak? Yok, bunlar zombiyle savaşıyor bunlar da. Takas yapalım. Neleri var? Gözükmüyor. Her neyse. Çok detaylı bir mod. İnsanlar var dövüşen. İnsanları yiyorlar. Ciddi manada. Çok güzel zombiler var. Ben gideceğim başka bir yere. Orada zombi falan çağıracağım. Mob yumurtalarına falan bakalım. Aynen burada bakalım mesela. Buraya gelelim. En üst kısma. Tıklaya bakalım bakalım bakalım. Evet, en üstteki şey dışında bir şey yok. Oo. Bu şekilde duruyor iki tane yan yana koyunca. Üç tane koyunca böyle. Yok. Hem ne yapalım? Bu şekilde koyunca da böyle duruyor. Güzel. Kullanılır mesela. Bunlarla bir içerik çekebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım zırhlara. Burada bir şey yok. Kılıçlarda bir şey yok. Bunlarda da bir şey yoktur inşallah artık. Bakamayacağım. Yok burada. Burada bir şey yok. Hemen buraya geçeceğiz. En önemli kısımlar zaten bu iki yer oluyor. Bu ve altındaki yer. Olunca en güzel şeyleri buraya koyuyorlar genelde. Kaydıralım yavaş yavaş. Neler var? Dondu. Oo, yemekler var. Reklam oldu ya. Neyse, çok büyük bir kanal. Indomie Noodle var burada. Bu tarz yemekler var.
Oo. Bakalım. Şu ikisine bakacağım mesela. Ya bu direkt çöp herhalde. Yere falan koyulmuyor herhalde. Bu da yeniyordur. Aynen yeniyor bu da. Direkt böyle yeniyor. Öf, beğenmedim. <laughs> Neyse hemen buraya geçelim. Burada kesin çok güzel şeyler olmalı en azından. Oo. Silah eklemiyor o zaman bu mod. Ama çok güzel zombiler ekliyor. Bu ne kardeşim? Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Başka ne alalım? Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Şimdi buraya hepsini spamlayacağız tek tek. Oo, zombiye bak. Oha lan, çok iyi. Bu ne şimdi? Anlamadım, bu ne? Bu düz insan. Evet, bu hazmat savaşçı. Bakalım bu ne? Oo, arabaya bak. Çok iyi lan. Çok güzel bir araba var. Motosiklet. Elit savaşçı. Elit asker. Değil mi? Elit soldier. Aynen elit asker diyor. Dondu. Hemen. O şeyi kırdık ama yanlışlıkla. Her neyse. Bundan atlayalım. Şunu yine doğuracağım. Bunu kullanabiliyor muyum ben? Aga bunu ben kullanamıyorsam ne gerek vardı ya? Aman çok güzel mod bu arada. Gördünüz mü zombileri falan? Daha fazla göstermeme gerek yoktur diye düşünüyorum çok fazla. Anladınız inşallah. Bakalım çok dikkat çekici şeyleri alacağım. Şunlar zombiler olduğu için aldım. Geyik mi bu? Alalım, belki birini de biliyordur. Hayır, geyiği attık yanlışlıkla. Geyik herhalde o da. Şunu alacağım. Şunu da alacağım. Şu dikkat çekici biraz. Bir tane şundan alacağım ya. Şimdi bakalım atmaya. Bu ne lan?
Bu ne? Aa, ters dönmüş araç bu. Çok iyi lan. Kesin o da garip bir şeyde kırılmış. Anam, zombiye bak. Çok iyi. Herhalde şu ana kadar gördüğüm en iyi zombi modu olabilir. Haydut olarak geçiyor işte. Pardon. Bir tane daha canavar. Aynı şey ya bunlar. Ha şu göbeklerindeki şey farklı bunların sadece. Aynı şeyler bunlar. Şu yapılar var. Otomatikman yapılar inşa ediyorlar. Otomatikman insanlar geliyor. Farklı biyomları var. Mesela yapraksız biyomları var. Çok güzel bir mod. Aşırı beğendim bu modu ben açıkçası. Size de tavsiye ediyorum. Şimdi nasıl indirebileceğinize geçelim. Hemen ben oraya geçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi hatta uygulamayı da direkt size göstereyim. Bekleyin bir. Arkadaşlar burada gördüğünüz Mods Addons işte bu. Bunu indirmeniz gerekiyor. Minecraft Mods yazınca çıkıyor zaten direkt karşınıza. Bundan indireceğiz modumuzu. Bu moda girdiğimizde direkt bu mod indireceğimiz yere girdiğimizde D Y I N yani D Y I N G DayZ D A Y Z yazınca karşımıza iki tane sonuç veriyor zaten. Yukarıda da görüyorsunuz. Onu da yazabilirsiniz. Burada bakın iki tane sonucumuzdan üstteki ikisi de Dying Days ama birisi Infection, biri Apocalypse. Bizim ihtiyacımız olan Infection değil, Apocalypse. Benimki Apocalypse'ti. Bunu kuracaksınız. Buradan kuruyorsunuz. Sonra kur kısmına tıkladıktan sonra Open Minecraft ya da farklı bir şey geliyor. İki seçenek geliyor. Oradan Open Minecraft diyorsunuz. Bundan sonra da direkt Minecraft'ta modu açıyor zaten. Neyse arkadaşlar. İçeriğim bu kadardı. Modu bu şekilde indirebiliyorsunuz. Modu inşallah beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Videodan çıkmadan önce kanalıma abone olup videoya like atıp yoruma istediğiniz bir içerik modu, içerik fikrini veya güzel bir yorum da bırakabilirsiniz. Neyse daha fazla boş yapmayayım. Hadi güle güle ve bay bay.